Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bayan yeleği, bebek yeleği, hırkalar, atkılar yapabileceğiniz çok amaçlı böyle araşalı, pirinçli bir örgü anlatacağım. Örgümüz için üç numara şiş kullandım. Bir de orta kalınlıkta yelek ördüğüm iplerden kullandım. Şimdi böyle hemen alt lastiğini de sizlerle beraber bir iki sıra öreceğim. Ve aradaki pirinçli haroşalı yerini anlatacağım. Hemen modelimize geçelim. Burada ilmek sayısı yok. İstediğiniz büyüklükte yaparsınız yapacağınız modele göre. Şimdi başlayalım. Ara ara zaten göreceksiniz örneğimi de. Şöyle harika ve kolay bir örgü. Şöyle ilmeklerimi attıktan sonra bakın. İki düz iki ters alt ucunu yapmıştım. Hemen onu da anlatayım bir sıra. Şöyle kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi düz örüyorum. İki tane de ilmeğimi ters örüyorum. Alt lastiği olarak. Sizler dilerseniz farklı lastiklerde yapabilirsiniz. Ben şimdi modele başladığım lastiği sizlerle paylaşmak istedim. İki düz, iki ters bakın. Ön yüzde de aynı şekilde iki düz, iki ters. Sonra modele başlıyorum değerli izleyicilerim bakın. Şimdi e, diyelim ki istediğiniz uzunlukta yaptınız. iki düz iki ters. Şimdi tamamını, bütün ilmeklerimi bakın. Tamamını düz örüyorum. Ön yüzden başladım. Şöyle. Kaç tane ilmeğimiz olursa olsun. İstediğimiz uzunlukta lastiğimizi ördükten sonra bakın. İlmeklerimizin tamamını düz örüyorum. Arka yüzde de tamamını ters örüyorum. Bir sıra ön yüzde ördüm, bir sıra da arka yüzde. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Şimdi bakın bir sıra ön yüzden, bir sıra da arka yüzden ördüm. Şimdi de pirinçli olan yerini örüyorum. Pirinç nasıldı? Şimdi diyelim ki bir ters ördüm, bir düz. Bu tekli pirinç. Bir ters, bir düz. Aynı bir düz bir ters lastik örer gibi önce başlıyorum. Bir düz, bir ilmeğimi de ters örüyorum. Şöyle kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzdeyim. Arka yüze geldim. Arka yüzde de bakın tam tersini yapıyoruz. Buradaki ilmeğimiz tersse onu düz örüyorum. Düz olan ilmeği de ters örüyorum. Bu tekli pirinç demiştim. Yine bir düz bir ters ama ilmeklerin yerlerini değiştiriyorum bakın. Düzü ters örüyorum. Tersi de düz örmüş oluyorum. Bu şimdi ikinci sırası.
Şimdi ön yüze geldim. Yine ön yüzde aynı şekilde bakın. Şimdi burası düzdü. Ters ördüm. Ters olanı da düz örüyorum. Yani bir düz, bir ters ama yer değiştiriyorum. Şöyle devam ettim. Bunda da arkalı önlü dört sıra örmüş oluyorum. üç sırasını ördüm şu an. Bakın tersi yine düz örüyorum. Düzü de ters örüyorum. Harika bir örgü. Böyle bebek yeleğinde görmüştüm. Çok hoşuma gitti. Ben de hemen böyle sizlerle paylaşmak istedim değerli izleyicilerim. Şimdi bakın dört sıra arkalı önlü saydığımızda pirinci ördük. Şimdi pirincin üzerine yine ilmeklerimizin tamamını düz örüyorum bakın. Ön yüzden. Ön yüzden başlamışsak değiştirmeye ön yüzden, arka yüzden başlarsak arka yüzden değiştiriyoruz. Tamamını bakın düz ördüm. Bir sıra. Arka yüzünde tamamını ters örüyorum değerli izleyicilerim. Bir sıra. Bu pirinci yaptıktan sonra ve pirince başlamadan önce olan örgümüz bu. Arkalı önlü birer sıra. Şimdi de şu haroşalı yeri öreceğim bakın. Şimdi bu düzü ördüm, pirinci ördüm, düzü ördüm. İki sırada haroşa öreceğiz. Şimdi de onu hemen ön yüzde başlıyorum. Ön yüzde ne yapıyoruz? Tamamını bakın haroşa örüyorum. İsterseniz bu araları dört sırada yapabilirsiniz düz olan yeri. Ben iki sıra ördüm. Güzel de oldu. Şimdi arka yüzünde tamamını ters örüyorum. Bu arada siz parçamı yakından izleyin örneğimi. Ben de hemen hızlıca geçiyorum. Bir sıra daha. Ön yüzde haroşa ördük. Arka yüzde de ters ördük. Şimdi yine bakın. Ön yüzde bir sırada haroşa örüyorum. İki sıra haroşa koyduk çünkü. Şöyle hemen sıramı tamamladım. Arka yüzde de tamamını ters örüyorum. Böyle sıramı tamamlıyorum değerli izleyicilerim. Bakın hem pirinçli yeri hem de haroşalı yerimizi ördük. Şimdi tekrar aynı burada yapmış olduğumuz gibi düzle devam edeceksiniz. Ben hemen orasını da anlatayım ve videomu tamamlayacağım. Şimdi şöyle tamamını düz örüyorum.
Ki aralarda hep düzlerimiz olduğu için tamamını düz. Arka yüzünde tamamı ters. Biraz hızlı geçiyorum burasını. Şimdi ön yüzde yine pirinçli olan yeri öreceksiniz. Pirincimiz nasıldı? Bir ters örüyorduk, bir düz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Arka yüzde de terslerin üzerine düz, düzlerin üzerine ters yapıyorduk. Böylece burası bir sıra, arka yüzü iki, yine önden bir sıra, arka yüzden toplamda dört sıra yapmış oluyoruz. Bakın burası tersti. Düz örüyoruz. Düzün üzerinde ters örüyorum. Ben böyle sıramı tamamlarken siz örneğimi izleyin. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip videomu bitireceğim değerli izleyicilerim. Haroşalı pirinçler veya pirinçli haroşalar nasıl derseniz bakın şöyle. Şimdi bir sıra daha yapacaksınız pirinci. Sonra arada yine düz, tekrar şöyle haroşalı, yani modelimizde de olduğu gibi bakın. Hem haroşalı hem pirinçli. Umarım örneğim anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.